Türkiye Diyanet Vakfı Bucak Şubesi tarafından ihtiyaç sahibi öğrenciler için okula dönüş kampanyası başlatıldı. Türkiye Diyanet Vakfı Bucak Şubesi tarafından Yolun İyilik Olsun sloganıyla okula dönüş kampanyası başlatıldı. Kampanyanın bitiş tarihi ise otuz Eylül olarak belirlendi. Bucak İlçe Müftülüğü'nde görevli Vaiz İlknur Atasoy da kampanya hakkında Kanal on beş mikrofonuna konuştu. Vaiz İlknur Atasoy, Bucak'taki ihtiyaç sahibi öğrenciler için başlatılan kampanya için vatandaşlardan ve hayırseverlerden destek beklediklerini söyledi. Kampanyanın ilçe müftüsü İbrahim Keser başkanlığında yürütüldüğünü belirten Vaiz Atasoy, kampanyanın bitiş tarihinin otuz Eylül olduğunu da sözlerine ekledi.
Kampanyamız ilçe müftümüz Sayın İbrahim Keser Başkanlığında yürütülüyor. Ee, kampanyamız için kırtasiye çeki ve okul forması şeklinde iki yardımı e, dikkate aldık. Okul forması için bin iki yüz lira, kırtasiye çeki için bin lira olacak şekilde e, yardım miktarı belirledik. Kampanyamız bir Eylül otuz Eylül arasında devam edecek. Yardım yapmak isteyen halkımız ilçe müftülüğümüze gelerek veyahut da sosyal medya üzerinden paylaştığımız e, I B A N numaraları üzerinden, sizin de e, yansıtacağınız I B A N numaraları üzerinden bize katkı sağlayabilirler. Yardımlarını biz de halkımıza, ihtiyaç sahibi olan halkımıza ulaştırmaya gayret ederiz. Unutmayalım ki iyilik hakim olana kadar Türkiye Diyanet Vakfı çalışmaya devam edecek. Hepimiz için yolumuz iyilik olsun diyorum. Ben şimdiden destek olan olmayan dualarıyla maddi manevi destek olan destek olmayan bütün kardeşlerimizden Allah razı olsun diyorum. Hepinize teşekkür ediyorum. Bütün hayırseverlerimize teşekkür ediyorum.